Değerli arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz. Uluslararası yapacağımız şampiyonlar denemesiyle ilgili bilgi videosuna hoş geldiniz. Öncelikle şampiyonlar denememize neden girmelisiniz? Dünya genelinde sekiz ülke ve otuz kurumun işbirliğiyle hazırlanan, ortak akıl ile yazılan ilk deneme olması. Gerçekten bu kadar kurumun işbirliğiyle yapılan daha önce hiçbir çalışma yok. Farklı kulvarlarda da yok arkadaşlar. Ne çok kolay ne de zor bir deneme. Tam sınav tadında, Ö S Y M tadında bir sınav arkadaşlar. Girdiğiniz zaman bunu hissedeceksiniz ve sınavdan çıkınca şunu söyleyeceksiniz. Ya işte gerçek sınava çok benziyordu. Benim şu ana kadar girdiğim T R YÖS'ler içerisinde, T R YÖS denemeleri içerisinde sınava en yakın denemeydi diyeceksiniz. Yani sınavın kolay olması veya zor olması sevgili arkadaşlar çok önemli değil. Yani kolay olduğu zaman girersin, çok mutlu olursun. Gerçek sınava girer, hayal kırıklığı yaşarsın. Gerçi, bu sınav çok zor olur. Yani senin motivasyonunu etkileyebilir. Onun için gerçek sınav ayarında. Yani burada zaten sınava hazırlayan hocalar derse giren, T R YÖS'ü çok iyi bilen, bir sürü öğrenciyi yetiştirmiş hocalar. Onun için Ö S Y M tadında dedik biz. Sorular tecrübeli, ders anlatan, işi bilen, işin mutfağında olan yazarlarca hazırlandı. Sınav heyecanını yaşatacak güzel bir deneyim. Yani eskiden öğrenciler üniversitelere bir sürü para verip sınav heyecanı yaşamak istiyorlardı. Burada da sekiz ülke, otuz kurumun işbirliğiyle çok güzel katılımlı. Şu anda zaten başvuruları aldık iki gündür. E, gerçekten çok güzel gidiyor arkadaşlar. E, onun için böyle geniş katılımlı olunca öğrencilerin gerçek bir sınav tecrübesi yaşaması heyecanını etkiliyor. Gerçekten o heyecanı yaşatabilirsek zaten amacımıza ulaşmış olacağız. Sınavın içeriği nasıl hocam? Yani zaten arkadaşlar T R YÖS sınavı biliyorsunuz seksen soru ve yüz dakika. Yani kesin mi diye soranlar oluyor. Veya yani gerçek T R YÖS'ün seksen sorudan oluşup oluşmayacağını soranlar var. Evet arkadaşlar, bunlar net. seksen soru yüz dakika gerçek sınav. Bizim sınavımızda zaten gerçek sınav ayarında olduğu için seksen soru ve yüz dakika, kırkı sayısal yetenek I Q, kırkı da temel matematikten oluşuyor. En çok gelen sorulardan biri de şu: matematikte hocam türev, integral var mı? Değerli arkadaşlar, T R YÖS bir ve T R YÖS ikide, Ocak ayındaki T R YÖS birde ve Kasım'daki T R YÖS birde bunlar çıktı mı? Hayır. O zaman bu sınavda da bizim denememizde de yok arkadaşlar. Yani temel matematik konuları var. Yani bu sınavın içeriği T R YÖS birde neler çıktı karşına? I Q'da, geometri, matematikte. T R YÖS ikide ne çıktı? Aynı konular var.
Kılavuzda bulunan konular. Sadece şöyle bir spoiler verelim. Normalde temel matematik içerisinde problemler var ama T R YÖS bir ve T R YÖS ikide sormadıkları için arkadaşlar bu nedenle sayısal mantık da aynı keza iki T R YÖS'te de çıkmadığı için bizim denememiz, denememizde de yok arkadaşlar. Bilginiz olsun. Geometri ve I Q nasıl? Dediğim gibi T R YÖS konuları neyse onlar var. Dört yanlış bir doğruyu götürüyor arkadaşlar. Çünkü gerçek sınavda da götürüyor. Bizim denememizde de götürüyor. Konuları birebir neden vermiyoruz? Çünkü gerçek sınavda siz konuları bilmeyeceğiniz için şu anda da biz vermiyoruz. Yoksa bunları açıklamak daha iyi olurdu. Herkes mutlu olurdu. Ama konuyu verip aynısından sormak bence öğrenciyi kandırmak demektir. Bu nedenle öğrencilerimiz T R YÖS'ün aynısını yaşamaları için konuların neler çıkacağını bilmediğiniz için biz de vermiyoruz. Yani bir sürü broşürde şu anda Arapça, Rusça, Türkçe, Farsça hepsini hazırlattık. Değerli arkadaşlar üzerinde yazıyor ama arkadaşlarımız yine bilmeyebiliyorlar, okuyamayabiliyorlar, dikkatlerini çekmeyebiliyor. Sınav tarihi on bir Şubat saat on bir on beşte gerçek sınav saatinde. Hocam ne zamana kadar başvurabiliriz? Bu ay sonuna kadar başvuru yapın arkadaşlarım. Sınav merkezine uzak ilçelerden olan arkadaşlar sınav merkezini arayarak uzaktan ödemeyle başvuruda bulunabilir. Yani e, mesela dün Antalya'nın Kumluca ilçesinden bir öğrencimiz var. Şimdi bu sınava gidip normalde yüz yüze başvurmanızı istiyoruz. Hem sınav yerini de görün. Çünkü sınav günü sıkıntı yaşamayın diye. Yani normalde yüz yüze gidip başvuruyorsunuz. Kaydınızı oluşturuyorsunuz. Ama mesela böyle ilçedeyseniz kurumu ararsınız. Size kolaylık sağlarlar. Sağ olsun Antalya tasarı kolaylık sağladı bu öğrencimize. Sınav merkezlerinin kontenjanları sınırlı olduğu için hızlı bir şekilde başvuru yapmanız daha doğru olacaktır. Değerli arkadaşlar, bu da sınav merkezlerinin kapasitesini ben bilmiyorum. Arkadaşlarımız kapasitelerine göre alım yapacaklar. Onun için bir an önce başvuruda bulunun. Sınav ücreti ne kadar? Normalde beş dolar her yerde. Türkiye'de yüz lira, Azerbaycan'da on manat olarak belirlendi arkadaşlar. Bu arada sınav saatiyle ilgili arkadaşlarım, sınav tarihi başvuru süresi tamam, sınav saatiyle ilgili e, saat Azerbaycan'da on on beşte olacak arkadaşlar. Bunu unutmayalım çünkü Türkiye'nin on bir on beşine denk geliyor.
Sınav başvurusu nasıl yapılır? Yaşadığınız şehirdeki sınav merkezine giderek ya da en yakın sınav merkezi neredeyse oraya giderek ödeme yaparak kaydınızı tamamlamış oluyorsunuz. Sınav merkezi sizleri Şampiyonlar Denemesi adı altında oluşturulan WhatsApp grubuna alacak ve işleminiz tamamlanmış olacak. Sınav günü sınav saatinden otuz dakika önce gidin sınav merkezine ve sınava hazırlığınızı yapıp girmiş olun arkadaşlar. on bir Şubat iki bin yirmi dört sınav sonrası deneme kitapçıkları adaylara, yani sizlere verilecek. Yani on bir Şubat'ta sınava girdiniz, çıkışta kitapçıklarınızı alacaksınız. Öyle bazı kurumlar gibi saklamıyoruz biz. Sadece şöyle bir uyarı yapmak istiyorum. Değerli arkadaşlar, yani olabilir sınav merkezleri yoğunluktan dolayı seans düzenleyebilir. Bir seans daha koyunca biraz daha uzayabilir. Bu nedenle on bir Şubat iki bin yirmi dört, yani sınava girdiğiniz gün öğleden sonra dörde kadar soruları sosyal platformlarda falan paylaşmayalım. Çünkü başka arkadaşlar da girecek. Sınav ölçülebilir bir sınav olsun. Yani sınav merkezlerini ben özellikle uyarıyorum bu konuda. Ee, eğer bir seans daha yapacaksa kitapçıklar dağıtılmayacak. Ama sizlerden istirhamım, yani sizler de bu sınavlara para vererek gireceğiniz için ölçülebilir bir sınav olsun arkadaşlar. Zaten kopyadır, işte efendim böyle şeylerin olması zaten mümkün değil. Yani merkezler bu konuda duyarlı olacak ama zaten para verip girdiğiniz için yani duyarlı bir şekilde yaparsak dediğim gibi gerçek sınav ayarında güzel bir sınav tecrübesi yaşamış oluruz. Ben de Telegram grubunu kapatacağım. Saat dörtte açacağım. Sınav merkezleri neresi? Arkadaşlar İran sınav merkezlerimizi sol tarafta görüyorsunuz. Tebriz'de YÖS Black Box Eğitim Kurumları, Tahran'da ikinci kurumumuzun adresini görüyorsunuz arkadaşlar. İkinci kurumumuz Tahran'da. Üçüncü kurumumuz da Avakurs Urmiye'de arkadaşlar. Azerbaycan'da Bilik Tedris Merkezi Bakü'de, YÖS Eduke, Educen muhteşem üçlü olarak daha çok biliyorsunuz. Yine Bakü'de arkadaşlar. Bakü'de iki tane sınav merkezimiz var. Hangisi daha yakınsa, hangisinin hocalarını tanıyorsanız zaten oraya başvuruda bulunursunuz. Herhangi bir fark yok. Ee, Gence'de N F English Lab, Nigar hocamın kursu ve Cevanşir hocamın kursu, YÖS kursu Nahçıvan'da sınav merkezimiz. Arkadaşlar İstanbul sınav merkezimiz Bakırköy Tasarı Eğitim Kurumları, ee, Edip Kurs Merkezi sevgili arkadaşlar Beylikdüzü'nde, aslında Esenyurt'ta, Beylikdüzü'nde e, Baus'un karşısında, A B C Horizon Fatih'te. Hangisi daha yakınsa İstanbul'da üç tane merkezimiz var.
Ankara merkezimiz Tasarı Akademi Ankara arkadaşlar, Kızılay'da. Ee, Antalya Tasarı yine Antalya'daki sınav merkezimiz. Sakarya Adapazarı sınav merkezimizde Speed Matematik Kursu. Samsun sınav merkezimiz İkra Akademi, Cumhuriyet Azerbaycan Caddesi olarak yazıyor. Zaten e, Samsun'da olan arkadaşlar biliyordur. Bursa'da Eka Kurs, Cumhuriyet Caddesi'nde arkadaşlar. Konya'da da Tasarı Akademi, Tasarı Eğitim Kurumları Konya. Bu arada gördüğünüz gibi İzmir'de de yine Tasarı Akademi İzmir e, sınav merkezimiz. Tasarı Akademi'ye çok teşekkür ediyorum. Gerçekten desteklerinden dolayı böyle güzel bir kurumla işbirliği yapmak bizi çok mutlu etti. Gaziantep'te de beş Yıldız Eğitim Kurumlarına başvuruda bulunabilirsiniz. Gaziantep sınav merkezimiz. Arkadaşlar Kazakistan ve Kırgızistan e, sınav merkezlerimizi görüyorsunuz. Songül ve Gülhan Hocama Bişkek'te başvuruda bulunabilirsiniz. İstanbul Language Akademi, Ali Baba Akademi Eğitim Kurumlarına da Kazakistan'dan başvurabilirsiniz Almatı'da. Bu sınav merkezlerini artırmaya çalışıyoruz değerli arkadaşlar. Yani şu anda birkaç ülkeyle daha görüşmeler devam ediyor. Bunlar olumlu sonuçlanınca, netleşince sizlere yine bilgi vereceğim. Suudi Arabistan'da sevgili arkadaşlar Riyad, Cidde ve Tebük'te Türk okullarımızda yapılacak sınavlar. Kuveyt Türk Okulu'nda da yine sınavımız yapılacak. Desteklerinden dolayı tüm eğitimci arkadaşlara çok teşekkür ediyorum. Sınavın çözümleri ve sonuçları ne zaman hocam soruları var. Şampiyonlar denemesinin bir özelliği de dünya genelinde dört farklı dilde, dört farklı hoca tarafından çözümleri yapılacak ilk deneme arkadaşlar. Çözüm videoları Türkçe, Arapça, Farsça ve Azerice olarak on iki Şubat, yani sınavdan bir gün sonra pazartesi günü saat on dokuz sıfır sıfırda yayınlanacak. Daha erken de yayınlayabiliriz. Biz bunu, ya ben olabildiğince sözleri verip daha erken yapmayı daha çok seviyorum. E, Türkçe olarak ben çözeceğim. Arapça olarak Muhammed Hocam çözecek. Yani yazarlarımız çözecek. Denemeyi yazan arkadaşlar. Farsça olarak Yaşar Hocam çözecek. Azerice olarak da Rakip Hocam çözecek arkadaşlar. E, istediğiniz dilden izleyebilirsiniz. Yani dört farklı e, çözüm güzel olur. Sizler de çok beğenirsiniz umarım. Sınav sonuçları da on beş Şubat iki bin yirmi dört Perşembe günü saat on dokuz sıfır sıfırda açıklanacak arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İnşallah sizler için güzel bir sınav tecrübesi olur. Özellikle Gaziantep'teki arkadaşlar Arap kursları ara ayarlamak istedik ama genelde e, olumlu değerlendirmediler. Arap kurslarından olan arkadaşlarımıza, çevremizdeki arkadaşlarımızı muhakkak bilgilendirelim. Yani bu denemenin En güzel özelliği farklı beyinlerle oluşturulmuş olması, ortak akılla oluşturulması ve çok büyük bir katılımın olacak olması. Bu nedenle ne kadar çok arkadaşınız girerse yüzdelik dilimler ve sıralamalar e, o kadar gerçeğe yakın olur. Şimdiden destekleriniz için teşekkür eder. Hepinize başarılar dilerim.